Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba isimlerini bir tanıtacağız. Bunun adı Şimşek McQueen, Cruz Ramirez, Jackson Storm, ee, Taco, bunun da adı Boğa, Sally, Spider-Man, bu da Örümcek.
Evet, bunlar ne yapacaklar bugün?
Yarışacaklar.
Evet. Güzel bir yarış olsun. Bakalım kim kazanacak.
Arkadaşlar, bunların hepsi mi yarışacak?
Evet. İstiyorsan karakterleri tek tek konuşturup düşüncelerini alalım. Şimşek McQueen'den başlayalım.
Ben konuşturabilirim. Merhaba, ben Şimşek McQueen. Ben yarışın en hızlısıyım. Ve ben cesurcasıyım. Ve cesur bir yarışçıyım.
Tamam. Öbürü
Cruz Ramirez'in cinsiyeti neydi ya bunun?
erkek.
Cruz Ramirez erkek mi?
Hı.
Ha, şimdi hatırladım. Merhaba, ben Cruz Ramirez. Benim hayalim yarıştı. Ve ben geçebilirim. Jackson Storm'u yerinde yenebilirdim. Cruz Ramirez'in cinsiyeti erkekti. Şimdi bunu da başlayalım. Merhaba, ben Justin Storm. Ben yarışta Zuzu gibi davranabilirim. Zuzu en hilecisidir. Ben Taco. Ben en benim kasam yamuk bir Demolisher Derby'deki arabasıyım ben. Thunder Hollow'dayım ben. Ben de geziyorum. Merhaba, benim, benim adım Boğa. Boğa benim adım ve en havalı arabasıyım ve en hızlısıyım.
Sen nerede yarışıyorsun?
Yarışçı arazinin şeyde, cesarette yarışıyorum. Çünkü bazen bilgi, bazen hız, bazen de cesaret. Çünkü beni Ayaz seçiyor beni. Ayaz seçiyor beni ve Ayaz istediği yoldan götürüyor beni.
O Seli, bu kız olan.
Evet. Kız olanı konuşturmam biraz zor olabilir.
Evet Seli, senin düşüncelerin neler? Onu da annen konuşur, sen konuş. Sesimiz olsun.
Sen seslendir anne.
Ben anlamam ama yani şimdi ne diyeceğini bilmiyorum tam olarak.
Neyse Seli'yi bırakalım. Şimdi Spider-Man. Ben Spider-Man. Ben yarışın en hızlısıyım ve hızlı gidebiliyorum. Ben gidebiliyorum. Benim adım Örümcek. Benim de adım Örümcek. Ben yarışçı arazide. Bazen hızda, bazen de cesaret, bazen de bilgide. Ayaz beni hep zıplatıyor ve onun yüzünden kaza yapabiliyorum. Ve ben en hızlı arabasıyım.
Şimdi hepinizi tanıdık. Videomuzu tamamlıyoruz.
Yarışacak mıyız?
Yarışı da bir sonraki videoda yapalım. Şimdi bu yarışacak arabaların röportaj videosu oldu.
Evet.